Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben HuangGamingTR'den Eren. Ee, düşündüm ve dedim ki Warface'te bir e, seri çekeyim dedim. Ne olabilir, ne olabilir diye düşündüm. Ve aklıma şöyle bir şey geldi. E, dört tane sınıf var oyunda. Hepsine tanıtımı olarak öyle bir video çekeyim dedim. E, ilk başta paramedik oyun olarak oynayacağız. Aslında bu paramedik açılan üçüncü sınıf. İlk başta piyade, sonra sniper açılıyor. Yani sniper'dan zaten veriliyor başta. Evet, başladık.
Balkanlardaki yasa dışı silah ticareti NATO'nun karşısındaki en büyük tehditlerden biri.
Paramediğin silahları, e, bir pompalımız var böyle ama bu ben satın aldım.
Bu piyasayı Blackwood elinde tutuyor.
Klasiği böyle değil.
Onları durdurmalıyız.
Böyle bir tekli var. Bu satın almamı bilmiyorum. Değil galiba. Bu bıçağımız. Bu bıçak normal. Bu bomba. Ve bu da can arkadaşlar. Birisine can verebiliyorsunuz. Bakın canı gitmiş. İyileştiriyoruz. Sağ tuşa basılı tutunca da kendimizi iyileştiriyoruz. Ve tekrar beşe bastığımızda böyle bir şey çıkıyor. Ölüleri diriltmek için.
Uydu görüntüleri bölgede Blackwood kuvvetlerinin yoğun olduğunu gösteriyor.
Evet, başlayalım hadi.
Göreviniz mümkün olduğunca çok düşmanı öldürmek.
Bu uzak mesafeden çok iyi vuruşlar yapamadığı için uzak mesafeleri tekliyle halletmek daha etkili oluyor. Evet, canımız... Hayır! Kendimizi iyileştiriyoruz. Evet. Burada arkadaşımız var. Onun canı azalmış. Paramedik yani şey, e, yardımcı olarak bir şey yani. Yani support gibi bir karakter. Yani önden gitmez yani pek. Ben şimdi bunları bekliyorum da yani neyse. Bunlar var. Oo. Bıçakla adam öldürdüm ben. Evet, canımız azalıyor arkadaşlar. Ve evet, beşe basıp kendimize can verelim. İşte böyle kayarak öldürebiliyoruz adamları. Shift'e basıyoruz, koşmaya başlıyoruz. F'ye basınca kayıyoruz. Böyle de kayarak öldürebiliyoruz. Yani daha taktik gerekiyor ama gerektiriyor bu. Bunlar ne yapıyor burada? Böyle kayarak şöyle.
var. Tamamdır. Kontrol noktasına gideceğiz. Şu an canımız azalmış. Kendimize can basalım. Evet, sağ altta canımız artıyor gözüküyor. Bıçakla öldüreceğim. Öldü. Şok haber. Bir kişi kırk dokuz yerinden bıçaklandı. Oo, canımız bayağı az kalmış. Şimdi kendimize can... Oo, bu arada bir kişi daha gelmiş maça. Yine fark ettim. Bunları iyileştirelim.
Kontrol noktasına ulaşıldı. Tüm malzemeler yenilendi.
on iki kişi öldürmüş. Ve bu ölmüyor arkadaş. Yani bu paramedik benim en sevdiğim sınıf açıkçası. Hani pompalısı bayağı güçlü vuruyor. O yüzden böyle kayarak yandaki adama pat diye şöyle getiriyorum. Şuna can verelim.
Yaranı sarıyorum.
Ve e, sonraki bölümde ya sniper'cı ya da piyade yapacağım. Sonra da engineer yani. Nasıl yaparsın?
Cephane, sağlık ve zırh yenilendi.
Tekrar söyleyeceğim.
Takım arkadaşları iyileştirdi.
Şu adam pompalıyla sıkıyor mu ölmüyor. İstersen ölebilirsin arkadaş. Merak etme, ben de bu var.
Dur sana yardım edeyim.
Tamam. Adama can bastık, kendimize de bakalım. Yani bir takımda paramedik olmazsa olmazlardan biri arkadaşlar. Oo, bu ne? Ya kalamıyor. Kaldırın ya. Sağ ol arkadaş. Şöyle bir tane karşı. Sen isteyen var mı?
Helikoptere doğru ilerleyin.
Hmm. Oha, adam bildiğin almadı. Uhu. Yandan şöyle.
Yok. Gidelim. Şöyle. Tak. Çek. Öldü. Öldük. <laughs> Bizim paramız var mı? Yok. Of, öldük. Zaten bundan sonra görev bitecek galiba ama. Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. Sonraki bölümlerde, yani Warface bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.